İyi, sevindim. Oo, değerlerin de çok iyi maşallah sana.
Göğüs Hastalıkları Ana Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Bünyamin Sertoğullarından artan aile ziyaretleri ve konaklamalı tatil nedeniyle Kovid on dokuz vakalarında Şubat ortalarından itibaren yeniden pik yaşanabileceğini belirtti.
Evet, vaka sayılarımızda bir artma var. Son dört gündür beş bin civarında olan vaka sayıları Sağlık Bakanlığı'nın her gün açıkladığı verilerle yedi bin civarına çıkmış durumda. Bu da bize çok olmasını istemediğimiz bir hareketliliğinin açık bir göstergesi. E, tabii genelde hareketlilik yaşanan kesim genç kesim. E, aile ziyaretleri, belki konaklamalı oteller yapıl, ziyaretler yapılmakta. E, genç kesimde bildiğimiz gibi hastalık riskimiz daha düşük oluyor. E, fakat tatil dönüşü, e, eve dönüşte, sosyal ortamlar e, ile temas edildiğinde e, bu vatandaşlarımızda e, özellikle riskli kişilerle, kendi anneleri, babaları ya da başka büyük insanlarla temas ortaya çıktığında e, yeni hasta sayılarının ortaya çıkması kaçınılmazdır. E, tabii şu anda sömestr tatilinde olduğumuz için e, izole alanlarda bir e, vaka artışı var. E, özellikle ziyarete gidenler, konaklamalı tatil yapanlar arasında bir vaka artışı olduğunu düşünüyorum. Fakat e, Şubat e, sonu itibariyle e, Şubat'ın ortalarına doğru e, bir e, pik başlangıcını başlayabileceğini, eğer e, tedbirlere dönmezsek, e, vatandaşlarımız e, kendilerini e, risk oluşturacak temaslardan korumazsa Şubat ortalarından itibaren bir pik gelebileceğini e, bekleyebiliriz.
Tamam mı? Biraz kalsın.